Sevgili arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersi ikinci dönem birinci ünitesi ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Son ünitemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oluşum sürecini sizlerle irdelemiştik. Bu ikinci dönem birinci ünitesinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı sonrası yaşanan askeri ve siyasi gelişmeler üzerinde durmaya çalışacağız. Konular oldukça geniş. Biz burada sadece sizlere genel bir perspektif sunmaya, görüş açınızı şekillendirmeye ve geliştirmeye çalışacağız. İlk konulardan hatırlayacağınız gibi 30 Ekim 1918'de son derece şartları ağır Mondros Mütarekesi imzalanmış ve bu mütareke sonucunda ülkemizin dört bir yanı İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmeye başlanmıştı. Bu işgallerle birlikte ülkenin çeşitli bölgelerinde hem askeri hem de sivil kuruluşlar oluşmaya ve bir müdafaa hukuk hareketi şekillenmeye başlamıştı. Ülkenin dört bir yanında çeşitli toplantılar ve kongreler yapılırken işgaller karşısında Türk milleti sivil inisiyatif olarak milli kuruluşlar oluşturarak işgalcilerle de mücadele etmeye başlamışlardı ki biz bunları Kuvayi Milliye yani Milli Kuvvetler olarak adlandırıyoruz. Özellikle Ege bölgesinde Yunan işgalleriyle birlikte birçok Kuvayi Milliye Birliği oluştu ve düzenli ordu oluşuncaya kadar bölgede Yunan birliklerine oldukça önemli bir kayıplar verdirildi. Diğer taraftan Güney bölgesinde Fransız işgallerine karşı Kuvayi Milliye Birlikleri oluşacak ve Fransız işgaline ve Fransızlarla birlikte bölgeye gelen Ermeni lejyonlarına karşı çok önemli başarılı mücadeleler vereceklerdi. Ancak bu düzensiz birliklerle mücadele yürütmek oldukça zordu. Çünkü düzenli ordulara karşı uzun süreçte bunların başarı kazanma şansı yoktu. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra ilk iş olarak bu Kuvayi Milliye Birliklerini düzenli bir hale getirip Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusunu oluşturma çabası içerisine girecektir. Nitekim Erkan-ı Harbi Umumi Riyaseti oluşturulacak ve Meclis Albay İsmet Bey'i Erkan-ı Umumiye reisi olarak seçecektir. Ve Kuvayi Milliye Birliklerinin de bu vekalete bağlanması için emirler kabul edilecek ve bir yeni düzenlemeler oluşturulmaya çalışılacaktı. Hatırlayacağınız gibi Mondros Mütarekesi'nde ordunun terhisine yönelik ve silahların teslimine yönelik maddeler vardı. Bu maddeler gereğince de Osmanlı ordusu terhis edilmeye ve silahları teslim edilmeye başlanmıştı. Osmanlı Devleti'nde 1'den 9'a kadar sayılarıyla ordular mevcuttu. Bunlar kolordu seviyesine dönüştürülmüş. Ancak daha sonra özellikle İstanbul hükümetinin olumsuz tavırları, yayınlanan fetvalar ve çeşitli sebeplerle bu kolorduların içerisindeki birliklerin sayısı oldukça azalmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kolorduları yeniden düzenleyerek bir düzenli ordu oluşturup ve ilerleyen özellikle Ermeni ve Yunan kuvvetlerine karşı cepheler kurma çabası içerisine girdi. Nitekim Türkiye Büyük Millet Meclisi aldığı kararla Doğu cephesi, Batı cephesini de ikiye bölerek Güney ve Batı cephesi diye oluşumlar meydana getirdi. Doğu cephesi komutanlığına Kazım Karabekir Paşa'yı, Batı cephesinin Batı bölümüne Albay İsmet Bey'i, Güney bölümüne de Albay Refet Bey'i getirerek düzenli orduya geçişte çok önemli bir karar aldı. Doğu cephesinde özellikle Ermenilerle uzun süredir büyük bir mücadele vardı ve Mondros Mütarekesi sonrası 9. Ordu kalıntılarından oluşan 15. Kolordu ki komutanı Kazım Karabekir Paşa'ydı, bunlarla mücadele ediyordu ve Ermeniler devamlı surette Türk sınırlarına tecavüz ederek halka zarar veriyorlardı. Bu bölgede bir boşluk mevcuttu. Özellikle Mondros Mütarekesi sonrası İngilizlerin bölgeye sahip olması ve yerel şuraları dağıtması ve yönetimi Ermenilerin eline vermesiyle sivil halka yönelik Ermeni katliamları da artmıştı. Bu nedenle Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa bir an önce harekete geçerek bu bölgeleri ve bu bölgede yaşayan Müslüman Türk ahaliyi Ermenilerin elinden kurtarmak istiyordu. Bu nedenle de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devamlı surette müracaatlarda bulunmuştur.
Bu bölgede özellikle Türk-Sovyet ilişkileri önemli bir roldür Doğu cephesindeki faaliyetlerle ilgili olarak. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra bir dış desteğe ihtiyaç duyarak Sovyetlerle ilişki kurma çabası içerisine girmiş ve ilk Bakanlar Kurulu toplantısında çıkan kararla bir heyet oluşturularak Moskova'ya gönderilmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Doğu'da harekete geçmek için bu görüşmelerin sonucunu beklemekteydi. Nitekim bu ilk Moskova görüşmelerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin istediği sonuçlar çıkmayınca Kazım Karabekir Paşa'ya Eylül ayı içerisinde, 1920 Eylül ayı içerisinde ileri harekat emri verilecek ve Kazım Karabekir Paşa Ermeniler üzerine harekete başlayarak kısa sürede Sarıkamış ve Kars'ı alarak Gümrü'ye kadar ilerleyecek. Ermeniler barış istemek zorunda kalacaklar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk uluslararası antlaşma olan Gümrü Antlaşması 2-3 Aralık 1920'de imzalanacaktır. Bu son derece önemlidir. Öncelikle bir ilk olması açısından önemlidir. Diğeri de bu anlaşmayla Ermeniler misak-ı milli sınırlarını tanımış ve düşmanca olan tavırlarına bir son vermeye söz vermişlerdir. Ancak daha sonra Ermenistan'da meydana gelen faaliyetler yüzünden Gümrü Antlaşması sıkıntıya girse de daha sonraki Türk-Sovyet ilişkileriyle bu bölgede özellikle Moskova Antlaşması ve Kars Antlaşması'yla savaş süreci sona erecek ve bu bölgede misak-ı milli sınırlarına uygun gelişmeler yaşanacaktır. Diğer taraftan güney bölgeleri ilk önce özellikle Güneydoğu Anadolu İngiliz işgaline uğramıştı. Ancak daha sonra Eylül ayında, 1919 Eylül ayında Fransızlarla İngilizler arasında yapılan Suriye İtilafnamesi ile İngilizler bölgeyi Fransızlara bıraktılar ve Fransız işgali başladı. Fransız işgal kuvvetleri içerisinde özellikle Ermeni lejyonları bölgede Türk ahaliye karşı katliamlar gerçekleştirdiler. Bu nedenle halk bu işgallere, bu tecavüzlere büyük tepki gösterdi ve büyük bir direniş harekatını başlattı. Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te, Adana'da, Pozantı'da son derece önemli mücadeleler verildi ve bu mücadeleler sonucunda Fransızlar bölgede tutunamayacağını anlayarak Ankara hükümetiyle anlaşma zemini aradılar. Nitekim 1920 yazında başlayan Türk-Fransız görüşmeleri 1921 Ekim ayında 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara İtilafnamesi ile sona erecek ve bugünkü güney sınırlarımız Hatay hariç bu anlaşmayla çizilecek ve gösterdikleri kahramanlıklardan dolayı, mücadelelerdeki başarılarından dolayı Maraş'a kahraman, Urfa'ya şanlı, Antep'e de gazi ünvanları verilecektir. Asıl savaş daha çok Batı cephesinde yürütülecektir. Batı cephesi son derece sıkıntılıdır. Albay İsmet Bey Batı cephesi komutanı atandıktan sonra bu bölgedeki bazı Kuvayi Milliye birliklerinin başında bulunan kişilerle anlaşmazlığa düşmüştür. Özellikle Çerkez Ethem'den bahsetmek gerekir burada. Çerkez Ethem düzenli orduya geçmeyi kabul etmemiştir. Albay İsmet Bey ile anlaşmazlıklar içerisine düşecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün çabalarına rağmen Çerkez Ethem ikna edilemeyecek. Bu yüzden de Albay İsmet Bey Çerkez Ethem üzerine yürüyecek ve Çerkez Ethem kuvvetleri dağıtılarak kendisi de kardeşleriyle birlikte Yunanlara sığınacaktır. Bu cephede özellikle Sevr Antlaşması'ndan sonra Sevr Antlaşması hükümlerini Ankara hükümetine kabul ettirmek için Yunan ileri harekatı İngilizler tarafından desteklenecek ve Kuvayi Milliye Birlikleri arasındaki bu anlaşmazlıkları da Yunanlar değerlendirerek ileri harekata başlayacak ve Bursa üzerinden Eskişehir üzerine yürüyen Yunan orduları yeni kurulan düzenli ordu birlikleri tarafından 6-10 Ocak 1921 tarihlerinde yapılan mücadeleler sonucu durdurularak Yunan kuvvetleri geri çekilmek zorunda bırakılacaktır. Bu başarı oldukça önemlidir. Çünkü düzenli ordunun kurulan düzenli ordunun aldığı ilk başarıdır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türk halkına oldukça önemli bir motivasyon olmuştur.
Ve bu savaşla birlikte Albay İsmet Bey generalliğe yükseltilecek ve bu savaştan sonra birçok siyasi gelişme meydana gelecektir. Bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni görmeyen İtilaf Devletleri, Yunanlara bel bağlayan İtilaf Devletleri artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de farkına varacak ve onları Şubat 1921'de düzenledikleri Londra Konferansı'na davet etmek zorunda kalacaklardır. 12 Şubat 1921'de başlayan Londra Konferansı'na hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti hem de İstanbul Hükümeti davet edilecektir. Sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi Bekir Sami Başkanlığında bir heyeti Londra'ya göndererek Türk tezlerini, daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tezlerini İtilaf Devletlerine anlatacaktır. Bu konferanstan bir sonuç çıkması elbette ki beklenemezdi ama böyle bir davet Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin İtilaf Devletleri tarafından tanınması anlamına gelmekteydi. Ayrıca İtilaf Devletleri'nin başkentlerinde Türk tezleri İtilaf Devletlerine birinci ağızdan duyuruldu. İtilaf Devletleri'nin Sevr Antlaşması'nda bazı değişiklikler yapabilecekleri ortaya çıktı. Bu nedenle oldukça önemli sonuçlar doğurdu Londra Konferansı. Ancak bu konferanstan biraz önce değindiğimiz gibi çok büyük bir şey çıkması zaten beklenmiyordu. Çünkü Türkiye'nin tezleri misak-ı milliydi. Misak-ı milliden ödün verilmek istenmiyordu. İtilaf devletlerinin tezi ise Sevr Antlaşması'ydı. İkisi arasında olan uçurum zaten olumlu bir antlaşmanın ortaya çıkmasına zemin hazırlamıyordu. Ama dediğimiz gibi bu konferansla Türk tezlerinin birinci ağızdan duyurulması ve İtilaf Devletleri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin tanınması oldukça önemli sonuçlar doğurmuştur. Bu süreçte Sovyet Rusya ile ikinci Moskova görüşmeleri başlamış ve 16 Mart 1921'de Sovyet Rusya ile Dostluk ve Kardeşlik Antlaşması imzalanacaktır. Bu son derece önemlidir. Bir büyük devlet Türk Misak-ı Millisini tanıyacak ve ona yardımcı olmak için söz verecektir. Bu son derece büyük bir motivasyon yaratmıştır. Diğer taraftan Yunan ordusu birinci ünlünün verdiği ezikliği ortadan kaldırmak ve Londra Konferansı sonrası izlenimleri boşa çıkartmak için yeniden ileri harekata geçecektir Mart ayı içerisinde ve 1 Nisan'a kadar Yapılan mücadeleler sonucunda Yunan ordusu geri çekilmek zorunda kalacak ve ikinci Ünlü Savaşı da Türk ordusu tarafından kazanılmış olacaktır. Nitekim bu savaş son derece önemli sonuçlar doğurmuştur. Mustafa Kemal Paşa Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya gönderdiği telgrafta siz orada sadece Yunanları değil Türk milletinin makus talihini de yendiniz diyerek bu önemli vurguyu yapacaktır ve bu mücadelenin ne kadar Türk milleti için bu başarının ne kadar önemli olduğunu vurgulayacaktır. İkinci İnönü Savaşı sonrası oldukça önemli gelişmeler meydana geldi. Özellikle Fransızlarla yapılan görüşmeler 20 Ekim 1921'de Ankara İtilafnamesi'nin imzalanmasıyla sona erdi. Sovyet Rusya ile 16 Mart 1921'de Moskova Antlaşması imzalanarak doğu sınırlarımız belirlenmişti. Ancak Kafkasya'da oluşan 3 Sovyet Cumhuriyeti vardı. Bunlarla da anlaşma yapmak gerekliydi. Nitekim Sovyet Azerbaycan'ı, Sovyet Ermenistan'ı ve Sovyet Gürcistan'ı ile 13 Ekim 1921'de Kars Antlaşması imzalanarak bugünkü doğu sınırlarımız belirlendi. Sadece Batı cephesinde problemler devam ediyordu ve bir sonraki ünitede Batı cephesinde özellikle Eskişehir Kütahya Savaşları ve Sakarya Başkomutanlık Meydan Savaşı'yla gelişen süreç ele alınacak ve Lozan'a gidiş konusu irdelenecektir. Evet arkadaşlar, bu ünitemizin sonuna geldik. Bu ünitemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı sonrası oluşan gelişmeleri, siyasi ve askeri gelişmeleri genel olarak size sunmaya çalıştık. Bir sonraki ünitede buluşmak üzere, hoşça kalın.